Kenan da niye devamlı yumurta istiyor bu kasap?
Yo şaşırmış ya kocaman işte. Kocaman adam dersin.
Kocaman adam he.
Şaşırmış ya.
Şöyle bakınca adam sanın.
Şaşırmış ya.
Her gün her gün yumurta.
Bir kere bana diyor, gidiyor. Bayram abim vardı.
He, Tamirci.
Tamirci. O belki ara ara köyde besliyordur adam. Bak, belki koyun da besliyordur, köyde besliyordur.
He. He.
Ya sana ne ya? Ya kumar mevzusu bunlar, gülüm kumar.
Sana ne yani? He.
Horozcu kahvesi var ya, kumar mevzuları bunlar.
He. Aynen.
O bir kere yani koyun alacak, o adam da kumarda kaybetmiş.
He he.
Tamam ya, başka bir şey değil gülüm.
Ya her gün her gün her gün yumurta yumurta.
Hayır hayır, o yumurta falan değil o mevzu.
Yazın yumurta mı
Başka hiçbir şey. Yumurta falan değil abi.
Mevzu başka ya.
Kasap diyor ya. Kumarla ölmüş, neler neler bildiği vardır onun. Kumarla ölmüş. Kendine kuzuyu satar. Kendi parasını verir.
Hı. Kumara.
Onlar kumarda bitmiş.
Aynen.
Yumurta falan değil onların şeyi gülüm.
Onların derdi başka.
Tabii abi. Ya şu arka tarafla beraber dört tane kahvehane vardı. Kumar kahve. Horoz dövüşü.
Horoz dövüşü he.
Horoz dövüşü yani kumarhane kahvesiydi.
Ya ne bileyim ben, her gün geliyor yumurta yumurta yumurta.
Fatih Caddesi derler Şelale Caddesi'ne.
He.
Oralarda iki tane vardı horozcu kahvesi.
Vallahi her gün geliyor sabah yumurta yumurta diyor. Tövbe ya Rabbi ya.
Bırakmayacağız, bırakmayacağız, bırakmayacağız.